Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Nisan'a özel bir video çekeceğiz. Bugün 23 Nisan süsü yapacağız. Şu anda evlerimizdeyiz ama süs yapamayacağız diye bir şey yok. Yani evde süs yapabiliriz. İlla dışarı gitmemize gerek yok. Bugün arkadaşlar şeytan merdiveni yapacağız. Şeytan merdiveninde şöyle oluyor. Şimdi keseyim ilk önce, sonra gösteririm. Şimdi arkadaşlar ilk önce sarıyla yeşil yapacağız. O yüzden sarı boyayı keseceğiz. Normalde şöyle kesebilirsiniz ama öyle biraz daha uzun olduğu için böyle kesmenizi tavsiye ederim. Şimdi kesmeye başlıyorum arkadaşlar. Birazcık sert geldi sanırım. Evet. Kestik. Böyle oldu. Bu arada bunun hizasında, yani bunun şeyinde kestik. Biz önceden biraz üçünü kesmiştik. Böyle. O zaman şimdi şeytan merdivenimizi yapmaya başlayalım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz ama iki tane renk olur. Böyle. Şimdi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi böyle ilk önce kare, yani şimdi piritimizi sürüyoruz. Bu arada kare olmasına dikkat edin. Sürdüğünüz yerin kare olmasına dikkat edin. Tamam. Piritimizi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kare şeklinde sürdüğümüz yere yapıştırıyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar kesmiştik ya. Bunu üstünden böyle geçiriyoruz. Bu arada pirit sürmüyoruz. Yani buraya yaptım ya, buraya pirit sürmüyorsunuz. İlk başına sürdük. Bir de sonuna süreceğiz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Uzun olursa daha iyi olur. Ben ilk başlarda videodan önce birazcık yapmıştım. Devam edelim.
Bu arada bunu yapmayı bana anneannem öğretti. Şu anda arkadaşlar çok azıcık kaldı. Mesela burada yeşil kaldı ya. O yeşili yırtacaksınız ya da keseceksiniz. Şimdi mesela buraya bir tane daha yeşil yapıyorsunuz. Kalanını yırtacaksınız. Yani yine böyle böyle falan uğraşmaya çalışmayın. Ben keseceğim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu üstü açıyoruz. Sonra görmüş olduğunuz yere ilk yerini açıyorsunuz. Oraya pirinç süreceksiniz. Tamam. Tamam, dağılmadı. Böyle. Tamam, şimdi o ayırdığımız yeri bir daha yapıştırabiliriz. Şimdi arkadaşlar iyice yapıştırmalıyız. Evet arkadaşlar, açıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Biraz kısa oldu ama şimdi uzun yapacağız. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi pembe ve beyaz renklerimizi yapacağız. Dediğim gibi istediğiniz renklerle yapabilirsiniz ve istediğiniz renkle başlayabilirsiniz. Bu sefer uzun olacak. Bunun kadar kısa olmayacak. Bu arada yaptığınız zaman böyle uzatmayı unutmayın. Mesela bu çok kısaydı. Uzatmak aklımıza geldi bizim. Böyle uzattık. Uzadı. Şimdi arkadaşlar pembeyle başlayacağım ben. Ya da beyazla başlayacağız arkadaşlar.
Evet. İyice piritimizi sürüyoruz. Piriti iyice sürmezsek çok da iyi olmayabilir. Evet arkadaşlar, yapıştırdık. İyice yapıştırın. Unutmayın. Şimdi bir öncekini yaptığımız gibi yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada arada sırada böyle bunları böyle yapmayı unutmayın, yoksa elinizden kayma olasılığı yükseliyor. Evet arkadaşlar, şu anda bitmiş sayılıyor. Şimdi yine piritimizi sürüyoruz. Tamam. İyice pirit sürüyoruz. Her yerine. Evet. Şimdi hemen kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi açayım mı? Açayım mı? Açtım ve çok uzun. Evet. Evet arkadaşlar, bunu asabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Gülen yüzden adam yapabilirsiniz. Bunun gibi kısa olursa gülen yüz yapın. Bunun gibi uzun olursa asın ya da ne bileyim yıldız falan yapın. O birazcık zor. Ustaların işi. Böyle çok güzel ya. Hatta şimdi size bir süs yapacağım. Saat gibi. Saat. Yani bunun böyle olduğunu farz edin. Bu böyle. Burası 12. Burası da 6. Evet arkadaşlar. Eğer bu haftada 20 aboneyi geçersek gülmeme challenge yapacağız. O gülmeme challenge bu videolar gibi kısa olmayacak, böyle bayağı uzun olacak. Evet arkadaşlar, KaMetAlDe Kuzenler kanalına ve Teknoloji Dersleri kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.